Bu projenin hem ülkenin nükleer amacına ulaşabilmesi, orada çalışan mühendis kardeşimiz, hem de teknolojik alanların geliştirilmesine önemli katkısı oldu. Kendi alanımda daha da profesyonel olup ülkemizi dünya çapında temsil etmek istiyorum. Akkuyu NGS'de çalışmak bizim için önemli. Ülkemizin nükleer rüyasını gerçekleştiriyor olmak tarif edilemez bir gurur. İlk ünitemizin 2023'te tamamlanması planlanıyor. Biz de o zamanki çalışmaya yönelik kendi altyapımızı hazırlıyoruz. Gerekli ekipmanları sipariş ediyoruz, kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Burası önemli. Kullandığımız programları geliştirmek için mühendislerimizin çalıştığını orada çalışan bir kardeşimiz söylüyor. Diğer bir mühendis kardeşimiz, diğer yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılaştırıldığında küçük bir alanda çok yüksek derecede enerji elde edebilirsiniz. Evler, hastaneler ve altyapılar her zaman kesintisiz enerjiye ihtiyaç duyar. Buna da en iyi sağlanacak nükleer enerjidir. Şu an buradaki ilk beton atımını hatırlıyorum. Büyük heyecan duymuştuk. Akkuyu NGS'de çalışmak gurur verici. Halkımız da büyük heyecan içerisinde. Onları doğru bilgilendirmemiz için şu an korkusuzlar, çok istekliler. İnsanları doğru kaynaklardan doğru bilgileri vererek bilinçlendirdiğimize inanıyorum. Çalıştığım departmanda kariyer basamaklarını atladıktan sonra Türkiye'de bilgilerimi, tecrübelerimi herhangi bir üniversite nükleer alanını öğrencilere geliştirmek ve aktarmak amacıyla çalışacağım. İlk hedefim bu alanda ülkemin gelişmesi için çalışmalar yapmak, daha sonra ise Uluslararası Atom Enerji Kurumu'nda Nükleer Güvenlik Departmanı'nda çalışmayı hedefliyorum. Şimdi Türkiye'nin son zamanlarda savunma sanayinde gösterdiği kabiliyeti görürsek eğer, genç mühendislerimizin önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin gelişimi ve atılımı için çok güzel basamaklar çıkacağını da kabul etmemiz lazım. Sanki burada gençlerimizin bu santralde hiçbir faydası olmadığı ya da yeni gençlerin yetişmediği gibi bir algı oluşturuluyor. Bunu çok doğru bulmuyorum. Türkiye'nin önü açık ve gençlerimizin özellikle yurt dışına gitmesinden şikayet edenlerin yeni nesilde yetişen gençleri de görmezden gelmelerini çok anlamıyorum. Ayrıca bir bilgi daha vereceğim. Şimdi dünya genelinde toplam 443 reaktör elektrik üretiminin %10'unu karşılıyor. Dünyadaki elektrik ihtiyacının %10'unu karşılıyor. Bu kulvarda 94 nükleer reaktörle ABD, 56 tane Fransa'da var. Atom Enerjisi Ajansı, Uluslararası Enerji Ajansı, Dünya Nükleer Birliği ve Avrupa İstatistik Ofisi verilerinden derlenen bilgilere göre 33 ülkede 443 nükleer santral ve 400 bin megawatt seviyesinde üretim var ve ilk sırada ABD ve Fransa var.